O true, true.
True.
Senin ve benim için dilek diler o true, true. Gökkuşağı krallığı.
Elma hasadı.
Gelin Grubble elmaları.
Abi yapma, beklemen gerektiğini söylemiştim.
Gelin Grubble elmaları.
<laughs>
Hadi ama sadece bir tane. Bir tanecik Grubble elması lütfen.
Bu olmayacak Bartleby. Grubble elması ağaçları kış uykusuna başlayana kadar meyvelerini vermezler.
True haklı Bartleby. Grubble elması ağacını aceleye getiremezsin. Ağaçtan düşmeden meyveyi alırsan ağaç çok üzülür.
Henüz Grubble elması yiyemiyorum ifademden de mi üzgün?
Ondan daha çok.
Ha, yüzümün ne kadar üzgün olduğunu gördüğünü hiç sanmıyorum. Ee, dur bir daha deneyeyim.
<laughs> Beklemeye değer. Eğer meyveyi erken koparırsan tadı ekşi olur.
O zaman ekşi ifadeni yaparsın.
Baloncuklar aşkına True, yoksa ekşi Grubble elması mı ısırdın?
Hayır, ısırırsan ne olacağını Bartleby'ye gösteriyordum. Kendisi birazcık sabırsız.
Ama Bartleby taze Grubble elmasından daha fazlası var biliyorsun. Ağaçlardaki tüm yapraklar renk değiştirir. Yeşilden harika sarı ve koyu turp kırmızısına dönmelerini severim.
Oh, ağaçların uyuması için sabırsızlanıyorum.
Çok uzun beklemeyeceğiz. Grubble Elması Festivali'nin büyük maraşali koyu gri sonbahar bulutlarını çağırmak için her an burada olabilir. Ah, geldi bile. Lütfen soğuğun düküne hoş geldin deyin. Kaygının efendisi, hüznün seyisi, benim kuzenim, hüzünlü Gluma.
İşe yararım. Evet ben.
İşe yarardan fazlasısın. Grubble elması hasadının olma nedenisin.
Aa güzel. Hadi şu işi bitirelim. Grubble Elması Festivali ile ilgili patırtı da neydi?
Herkes mevsimin değişmesi konusunda heyecanlı. Soğuk hava, kır gezileri, yaprak renkleri, kalın giyinmenin rahatlığı.
Atkıları unutma.
Atkılar.
Ama en önemlisi Grubble elmaları.
Grubble elmaları.
Aa, o kadar iyi olamazlar. Hiçbir şey o kadar iyi olamaz.
Yani hiç Grubble elması yemedin mi sen?
Yeni şeyler denemeyi sevmem.
Ama sen bile onları seversin Gluma. Tatlılar, kıtırlar, lezzetliler.
Pişt, ona ben karar veririm.
Ama henüz hazır değiller.
Ekşi. Hmm, yumuşak. Hiç de lezzetli değil. Birinin bunu sevmesi için bir neden yok benim dışımda.
Hazır olmadıklarını söyledik. Olgunlaştıklarında tatları değişiyor.
Değişmelerini istemiyorum. Oldukları şekilde mükemmeller.
Düşündüğüm şeyi söylüyor olamazsın.
Meyve ekşi kalacak ve Grubble Elması Festivali iptal edildi.
Yani düşündüğümü söylüyormuşsun.
Hayır durun. Geri gelin bulutlar ve ihtişamlı gölgenizi de geri getirin.
Ekşi Grubble elmalarının böyle kötü olabileceğini kim bilirdi? Aa, acaba başka neleri kaçırıyorum?
Aa, e, evet kesinlikle. Neden krallıktaki bazı harika şeyleri göstermeme izin vermiyorsun? Değişirler de.
Bu sıcakta yeni atkımla nasıl hava atacağım? Kimse atkıları düşünmüyor mu?
Çiftçi Moser, ağaçlar meyvelerini döküp uykuya dalmazsa ne olur acaba?
Aa, olmaz. Ağaçlar kış uykusuna yatmazsa sonraki yaz boyunca aksi olurlar.
Bekle biraz, be, be, bekle biraz. Bu da ne demek? Bana Grubble elmaları açısından açıkla.
Meyveleri sadece bu yıl ekşi olmaz. Sonraki yıl ve sonrakinde de öyle olabilir.
Ondan sonraki yılda deme. Ondan sonraki yıl olmaz.
O zaman kış uykusuna yatmalarına yardım etmeliyiz. Belki ağaçları sakinleştirmenin bir yolunu bulabiliriz. O zaman daha iyi hisseder ve uyurlar.
Bu mümkün.
Seni cici ağaç. Sakin ol, sakin, meyveyi rençbere ver. Hadi ama.
Aa, yo, ağaçlar o kadar huysuz ki artık onları asla uyutamayız.
Ama o zaman tatlı mı tatlı Grubble elmalarımızı alamayız.
Hey! O rençberleri geri verin.
Eyvah! Gerçekten bir şey yapmalıyız bir. Bize dilek yardımı lazım. Oo, Kümülo! Dilek ağacına lütfen.
Aa, atkı mı bere mi? Oh, merhaba True ve Bartleby. Grubble elması mevsiminde ne giysem acaba?
Bir şey giyemeyeceksin. Çünkü Grubble elması mevsimi olmayacak.
Hüzünlü Gluma bir Grubble elmasını erken kopardı ve ekşi sevdiğine karar verdi.
Bulutları geri gönderdi ve hüzne gömüldü.
Ağaçlar üzgün ve meyvelerini dökmeyi reddediyorlar.
Mevsim değişmeyecek mi? Bu krallıktaki her canlı için karmaşa yaratabilir ama. Oturalım ve düşünelim. Evet True, dilek ağacı nasıl yardım edebilir?
Şey, parlak güneşle ilgili bir şey yapmalıyız. Çünkü ağaçları uyanık tutuyor ve rençberleri bırakıp sonunda kış uykusuna yatmaları için onları sakinleştirecek bir şey de lazım.
Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi.
Ben hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı, lütfen harika dileklerini paylaş benimle.
Paylaş benimle minik dilekleri. Bir, iki, üç dilek ağacı.
Ha? Seydi.
Paylaş benimle minik dilekleri.
Haşabay.
Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Ne kadar da büyüleyici dilekler bunlar. Bakalım güçleri hakkında Dilekopedi'de ne yazıyor? Bu Shady.
Ha? Oh.
Shady açıldığında gölge yapan bir gölge dileği.
Ağaçları güneşin parıltısından koruyabilirsin ve o zaman uyumaları gerektiğini anlarlar.
Ha,
Sonraki ise Haşabay, şarkı dileği. Haşabay seni tatlı, sakinleştirici müziğiyle sakinleştiriyor.
Seni tekrar görmek güzel Haşabay. Uyumaları için ağaçlara şarkı söylersin.
Ve son olarak da Ping Ping. Ping Ping sesi uzaklara gönderebilen bir hoparlör dileği. Ping A'ya ne söylersen Ping B'den o duyuluyor. İşte denesene.
Çok memnun oldum Pink Pink. Çok memnun oldum Pink Pink.
Ha, ha, sıra bende. Hmm. Ha, ha, Bartleby çok havalı bir kedi. Bartleby çok havalı bir kedi.
<laughs> Aa, az daha unutuyordum. Ping Ping bir arada olmayı çok sever. Ayrıldığında biraz geriliyor.
Ha, tıpkı ben ve True gibi.
Nasıl yardım edebileceğinden emin değilim Pink Pink. Ama söz veriyorum uzun süre ayrı kalmayacaksın. <laughs> Zu zip zap dilekler çantama.
Size iyi şanslar.
Sağ ol Zi, elimizden geleni yapacağız.
Gri bulutlar olmayınca güneş çok parlak.
Sanırım atkını çıkarma zamanı geldi.
Asla. Yakında... E, tamam şimdi.
Ağlama sesi duyuyor musun?
Evet, ağlama sesi duyuyorum. Rençberler mi yoksa ağaçlar mı bilmiyorum.
Yine de çiftçi Mosır'a yardım lazım gibi. Gidelim. Tamam bir, onları sakinleştirmeliyiz.
Hı, doğru. Ha, be, be, bekle. Rençberleri mi ağaçları mı?
Hmm. İkisini de.
İlk dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan Shady. Dilek yerine gelsin. Tamam Shady. Ağaçların üzerine çıkmam gerekiyor. Daha yükseğe. Hayır, Shady sıkıştı. Çok erken açıldı. Gölge yapması için ağaçların daha üstünde olmalıydı. Onu oradan nasıl çıkaracağız?
Şey, bence çok sallanmıyorlarsa ağaçlara tırmanabiliriz.
Affedersin Grubble elması ağacı. Sana tırmanmamıza izin verir misin?
Yararı yok True. Seni dinleyemeyecek kadar üzgün.
Ama bir ninniyi dinleyebilirler. İkinci dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan Haşabay. Dilek yerine gelsin. Tamam Haşabay. Bu huysuz ağaçların uyuması için bir ninni söylemen gerekiyor. Sence bunu yapabilir misin? Aha. Tamam bir yerini al.
Hey bay ve bayan ağaç, şey değil çıkarmam için beni yukarı kaldırabilir misiniz acaba?
Şeydi, bir saniyeliğine kapanır mısın lütfen?
Seydi, oo.
Kanatlarını aç Shady.
İyi işte bir. Bak, işe yarıyor. Uyuyorlar. Sence şimdi toplamamız uygun mu?
Ben olsam denemezdim. Yo, yo, yo. Kimse gürültü yapmasın.
Ama ebediyen sessiz kalamayız ki.
Ebediyen değil, sadece mevsim değişene kadar ve onun için görünüşe göre hüzünlüyü bulmalıyız.
Hüzünlüyü bulmak iyi fikir.
Şşt! Ayrıca benimle gelmen de çok iyi bir fikir olur.
Ee, katılıyorum.
O Kümülo.
Sessiz olmaya çalış Kümülo, uyumaya çalışıyorlar. Hüzünlünün bataklığı normalden daha güneşli. Bundan memnun olmamalı.
Belki bulutları geri getirmesi için ikna etmemize yarar. Gökkuşağı kralı, hüzünlü nerede?
Kütüğünün içinde ve dışarı çıkmıyor. Bulutları getirip mevsimi değiştirmesi için onu ikna etmeye çalıştım.
Ve... Ha, doğru. Hala güneşli. Galiba ikna olmamış.
Değişimin iyi bir şey olduğunu göstermek için çok uğraştım. Ona Slipper salyangozlarının koza yapıp Slipper kelebeğine dönüştüklerini gösterdim. Ama hüzünlü Slipper salyangozlarının sümüğünü sevdi ve salyangozların salyangoz olarak kalmasının iyi olduğunu düşündü.
Bambli arılarının nasıl Stinkadora papatyalarından nektarı alıp bala dönüştürdüğünü gösterdim. Hiç durup Stinkadora papatyalarını koklamadığını söyledi. Ve Bambli arılarının papatyaları rahat bırakması gerektiğini düşündü. Ne zaman bir şeyin daha iyi şekilde değiştiğini göstersem, olduğu gibi kalmasını istedi.
Ah.
Şimdi de yüzünde koca bir somurtmayla ayaklarını bir leğen suda ıslatıyor.
Ama meyve bahçesine geri gelmesi lazım. Belki sevdiği başka şeylerle onu ikna edebiliriz.
Git buradan. Ne kadar aydınlık olduğuyla ilgili surat asıyorum.
Ne daha az aydınlık yapar biliyor musun? Büyük gri bulutlar.
Güzel.
Gelip Slipper salyangozu sümüğüne bakmak istemez misin?
Hmm, zaten görmüştüm.
Biraz Stinkadora papatyası toplamaya ne dersin? Onlardan korkunç bir salata yapıldığını duydum.
Belki yarın.
Eğer fikrini değiştirirsen
Aa, değiştirmem.
meyve bahçesinde olacağız.
Ha, hiç de Grubble Elması Festivali'ne benzemiyor. Daha çok şşt festivali.
Belki ağaçlar bir süredir uyuduğu için meyveleri toplamamız uygun olur.
Şey...
Seydi.
Ağlama Shady. Zor bir durumda elinden geleni yapıyorsun. Üzgünüm çiftçi Moser. Ağaçlara yardım etmeye çalıştık ama hüzünlü olmadan dilekler bile işe yaramıyor.
Yani umutsuz durumda mıyız? Ah, ürünlerimin kuruduğu oldu. Yabani ot sardığı da. Ama huysuz olanı hiç olmamıştı. Ah.
Oh hayır, Grubble elması ağaçları üzgün. Çünkü güneş ışıkları çok fazla. Yağmur
Begonyalar aşkına, çiftçi Mosır'ı hiç böyle üzgün görmemiştim.
Adam sanki yerle bir olmuş ve ben limbo şampiyonuyum.
Bu somurtkan ekşi Grubble elması şarkısı.
Hüzünlü bu şarkıyı duysaydı aslında çok memnun olurdu ya da üzgün.
Belki hüzünlüyü meyve bahçesine böyle geri getirebiliriz. Hüzünlünün çiftçi Moser'ın şarkısını duyması için Ping Ping'i kullanabiliriz. Daha fazla dinlemek isteyecek ve bahçeye gelecektir. Üçüncü dileğimi tutma zamanı.
Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan Ping Ping. Dilek yerine gelsin.
Aa, çalışması için ayrılmaları gerekmiyor mu?
Z'nin dediğini hatırlasana. Ayrıldıklarında geriliyorlarmış. Endişelenmeyin. Kısa sürede bir araya geleceksiniz. Grubble Elması Festivali'ne yardım etmek için bir süre ayrılmalısınız. Olur mu? Aha.
O hayır, Grubble elması ağaçları üzgün. Çünkü güneş ışıkları çok fazla.
Hadi bir gidelim.
Yağmur bulutları
Oh, Kümülo!
O yüzden Grubble elması ağaçları göz kırpma. Bu somurtkan ekşi Grubble elması.
True, e, bu üzgün günü daha da kötü yapmak istemem ama hüzünlü geri gelse bile sence bulutları geri getirebilecek mi?
Yapacağına eminim bir. Sadece doğru motivasyona ihtiyacı var. Hüzünlü, beğeneceğini düşündüğüm bir şey getirdim.
Git buradan, yeni şeyler denemeyi sevmediğimi söylemiştim.
Ama denediğin Grubble elmasını çok beğenmiştin. Unuttun mu? Bu daha da iyi. Yani beter.
O hayır, Grubble elması ağaçları.
Bu çiftçi Mosır, Grubble elması ağaçları uyuyamadığı için çok üzgün.
Hmm, ekşi bir Global elmasıyla iyi gider. Ah, keşke olsaydı.
Meyve bahçesine gelirsen alabilirsin. Çiftçi Mosır'ın şarkısını da yakından dinlersin.
Bu çok zahmetli. Sadece müzik kutusunu camın önüne bırak.
Üzgünüm hüzünlü ama bu küçük dileğin diğer yarısına dönmesi gerek. Daha çok hüzün dinlemek istersen ve biraz kıyamet, sen de biraz zahmet et. Ne yaptığımı gördün mü? Kafiye.
Dur, o hüzünlü ağıtı biraz daha dinlemeliyim. Ya, güneş gerçekten çok parlak.
İşe yarıyor bir. Hüzünlü müziği takip ediyor.
Meyveleri ekşi kalacak, bu korkunç bir hava. Bu şarkı somurtkan ve ekşi. Grubble elması şarkısı.
Bu çok korkunçtu. Tekrar söyle.
True, hüzünlüyü geri getirmişsin. Bu mevsim değişecek mi demek?
Üzgün yüzler, hüzünlü müzik, ekşi elmalar. Mükemmel şekilde hüzünlü olan böyle bir şeyi neden değiştirmek isteyeyim?
Çünkü geri kalan kimse için mükemmel değil. Krallığın sonbaharı getirmene ihtiyacı var.
Bulutları geri getirene kadar beni rahatsız etmeye devam mı edeceksin?
Ona evet de, ona evet de.
Hayır hüzünlü, bu tamamen sana kalmış. Ama mevsimi değiştirmen herkesi mutlu edecek.
Sonbahar bulutlarını sadece onları sevdiğim için getirirdim. Başkası için daha önce hiçbir şey yapmadım.
Bu kesinlikle büyük bir değişim olur ve değişimi sevmediğini biliyoruz. Ama belki yeni şeyler yapmayı sevdiğini anlarsın. Tıpkı ekşi grabul elmasını denemen gibi.
Aa, şey, onda bir sorun çıkmadı. Ha, sanırım hava çok aydınlık.
Al True, sıcak tutması için.
Sorun değil, sen de kalsın. Yardımınız için teşekkürler Shady, Haşabay ve Pink Pink. Şimdi çantama dönün.
İşte oluyor. Hüzünlünün bulutları ağaçların uykusunu getirdi. Çok yaşa hüzünlü. Ne affedersin. Çok yaşa hüzünlü.
Bir dürtme testi yapalım. Kış uykusuna başladılar.
Ee, madem öyle neden hala fısıldıyoruz?
Haklısın. Bahara kadar hiçbir şey onları uyandıramaz.
O evet, ağaçlar başladı kış uykusuna. Şimdi değiştirecek yapraklar renkleri.
Atkı mevsimine hoş geldiniz millet.
Şarkı. <laughs> Kesinlikle. O evet, ağaçlar başladı kış uykusuna.
Evet, meyve yakalama zamanı.
Şimdi değiştirecek yapraklar renklerini.
Al hüzünlü, mutlu seslerin kulaklarını acıttığını biliyorum.
Bu şarkı mutlu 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 bir şarkı.
Atkı pek de benim tarzım değil. Fazla renkli. Ama teşekkürler.
Bakın, renk senfonisi başlamak üzere.
Peki, herkes mutlu. İşim bitti. Yaşasın. Ben gidiyorum.
Hüzünlü bekle. Bulutları geri getirdiğin için sağ ol. Gerçekten çok naziksin.
Her neyse, sadece fazla takılma.
Abi, biraz grabul elma şırası iç.
Grabble elma şırası mı? Ama hep Grabble elması kakaosu içerdik.
İçine şekerleme de koydum. Bir denesene. Değişiklik iyi olabilir.
Hmm, hmm, değişiklik lezzetliymiş.
<laughs> Oh, vardı bir.
<laughs>
O evet, ağaçlar başladı kış uykusuna. Şimdi değiştirecek yapraklar renklerini. Bu şarkı mutlu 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 bir şarkı.